Hmm. Herkese selam arkadaşlar. Alkış. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. Alkış. Ee, aslında çok daha çok var ama burada da sığabildi masaya. Daha kutuda bir sürü var. Evet, uzatmadan o zaman geçelim. Hadi iyi, bundan başlayalım. Hayır anne, bundan başlayayım. Ee, bundan başlıyoruz. E, tabak getirir, getiriyorum. Tabi bekleyin. Evet, tabak koyduğum şekli piramide benziyor. Üç tane çıktı içinden. Neyse tadalım. Zaten üç kişi olduğum için şansa bak. Şimdi tadıyoruz. Bismillah. Hmm. Ben de tadacağım. İyi, iyi, bu ne? Hmm, çok güzel. Ben çok beğendim. Çok güzel. Evet, ben de beğendim. Çok güzel. İyi, ben hiç beğenmedim bu tipi. Sana beğenmiş. <laughs> Neyse başka bir tanesini geçelim. Evet, bunu deneyeceğiz. O zaman bir açıp gelelim. Evet, böyle bir şey. Böyle tadalım. Ben tadacağım ilk. Dım dım dım. Çok güzel. Ben de tadayım. Oha, akışkanlığa bakın. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldık. O kadar güzel ki. Hadi her zaman bundan al. <laughs> Evet, başka bir tanesine bakalım. Ee, bu sefer ben seçeceğim. Bu Hello Kitty'yi denemek istiyorum. Ben açacağım. Tamam sana. Evet, yer değişikliği yaptık. Bunun içinden de üç tane çıktı. Allah, böyle bu da piramit gibi bir şey. Tadalım. Ee, şey, ben biraz beğenmedim. Çok kötü de seçmek gideceğim. Ay çok güzel, ben çok sevdim. Çok güzeldi, keşke bir tane daha olsa. <gasps> Evet, çok güzel. Hiç güzel değildi, beğenmedim. Beğenmedim. Evet, bu oralardan başlayacağız. Bu iki tane şey var. Ee, tadı var. Şimdi açalım böyle. Bu bisküvit gibi gözüküyor. Bu oraya. E, e, kim ister? Ben Oreo'yu işte bir tatmak. E, ben de tutuyorum.
Evet, oraya puanlayın. Ee, ben sevdim, normal Oreo tadıydı. Zaten. Ben de sevdim yani normal. Evet, güzel yani. Şimdi bu bisküvit gibi duran e, şey oraya deneyeceğiz. Evet, bu da güzel yani. Beğendim biraz. Ben de beğendim. Yani ben de. Şimdi başka bir sene geçelim. Çok hızlı geçiyoruz. Baş... Evet, çikolatalar. İki tane almışız. Gibi şansına. Evet, anne ben gözümü kapatmak istiyorum. Aklım zaten ikisi de aynı. Of, neyse ben ilk tadacağım. <gasps> Çok güzel. Evet, güzel. Evet. E, böldük böyle de ikimize verdik. Diğer kanalda da zaten kameraya verdik, kameramana. Kameramanı göremiyorsunuz. Çünkü arkadaşımı tanıyoruz. Aa, çok güzel. Hadi hadi. Hadi nereden attım bunu? Hadi şunu, hadi şunu, hadi şunu. Şey, sipariş ettik. Bir daha sipariş edelim. Çok güzel. Yani o kadar da güzel değil, abartma. Sen şuş şuş. Yani beğendim ben. Böyle fıstık falan içinde vardı. Başka bir sene geçelim. Evet, o enemez deneyeceğiz. Enemez. Enemez. Menemen sus. <laughs> E, bunu deneyeceğiz. Bunu deneyeceğiz. Kızımın önünde. Kızımın. Evet, bunu deneyeceğiz. M N S mi M N S mi bilmiyorum ben ismini. M N S anne. Hayır M N S. E, şuş. E, bunu bir kaseye doldurup geliyoruz. Evet, video için kendi çeyizimden, çeyizimden e, takımlarımı çıkarttım. Evet, deneyelim. Al. Dene. Bir tane al. Tamam al. Evet, her tadın siz. Ben de tutayım. Hmm. Çok güzel. Çok güzel, bayıldım. Bayıldım. Yani. Ay, bu da soğukluk. Evet, ben de beğendim. Normal çikolata gibi bir şey. Tatlı boyanmış çikolata. Evet, bunu deneyeceğiz. Bisküvit, adı bisküvit. Tılas bisküvit. Neyse. Üç tane içinden çıkıyormuş. <laughs> O zaman deneye açalım. Ben açacağım anne. Bir kere de ben açayım, her zaman siz açıyorsunuz. An an. Bismillah. Evet. Hani bak. Hmm, bu ne? Normal bisküvit gibi bir şey.
Uy, çok güzel. O kadar abartmayın. Evet, normal bisküvit gibi bir şey bu. Bence de abartma. Abartma Daisy. Daisy. Evet. Gene başka bir tanesine geçiyoruz. Çok var. Şimdi tuzlu şeylerden başlamaya karar verdik ki. Ee, bu cipsi deneyeceğiz. Fıstıklı mı değil? Şimdi açalım. Ee, ben acaba diye yeşil yeşil uyuyor zaten. Zaten o. Evet, tadalım. Ee, yani normal fıstıklı cipsler gibi bizim cipslerimiz fıstıklılar, o yeşil üçlü gibi bir şey. Onlar gibi. Evet. Siz bir şey de beğenmiyorsunuz ya, damak tadınız yok sizin. Evet, yok. Ben gidiyorum. Yine gitmiyorum. Daha çok şey yiyeceğiz. Evet, bu iki marshmallow. İkisi de farklı tat. Biri sade, biri çilekli. Çilekli akışkanlı gibi bir şey. Şimdi açıyoruz. Hadi ben açacağım. Ben de bunu açacağım. Tamam. Evet. Hmm, güzel akışkanlı bir şey. Hmm, mavi sade ya. Söyledik ya. E şimdi ben tatacağım. Yani şunları. Evet. Yani akışkan çilekli akışkanlı. Çok güzeldi. Sade normal. Yani çilekliye oy veriyorum. Ben de. Ben de. Ben de veriyorum oy. Evet. Şimdi çilekli çikolatamız var. Balı deneyeceğiz. Eh, getirdim. Böyle keselim şimdi. Üç parçaya kesiyoruz. Üç parçaya kestik. Deneyin bakalım. Hmm, normal yani. İçinde küçük çilek parçalık parçacıkları var. Çok güzel. Ee, bir de şey rengi gıda boyası gibi bir şey eklemişler. Beyaz gibi bir şey, neyse. Ben beğendim. Ben de. Sonunda beğendiğiniz bir şeyi zaten beğendik her zaman. Evet, ben de beğendim. Sıradaki geçelim. E, evet, bu Halloween için yapılmış şey hayaletli jelibon. Böyle yuvarlaklar. Şimdi açalım bunu. Evet, üç rengi de çıkarttık. Çok tatlılar, görüyor musunuz? Biri mor olanı göz. Şu sanırım ekşi yani gibi şeyler. Elmalı, karpuzlu e, şey böyle deniyorum. Şu ya mor olan belli üzümlü, yeşil olan elmalı, pembe olan da çilekli sanırım. Çizelim.
Hmm, evet, bildiğim gibi. Elmalı, çilekli ve üzümlü. Ee, yani ben üzümlüyü beğenmedim. Ben çilekliyi ve elmayı beğendim. Ben üzümlüyü beğendim. Ben ikisini de beğendim. Üçüsü de güzel. Şimdi başka bir tanesi. Evet arkadaşlar, bunu deneyeceğiz. Sanırım bu uzun şekerli, renkli bir olan. Evet, öyle. Evet, deniyoruz. İlk ben deneyeceğim. Ah, iyi, bu ne? Hiç güzel değil. Te şekeri bile yok üstünde. İşte ben tadayım. Bu ne? Ay çok güzel. Tam benlik bir şey. Ben de deneyeceğim. Ee, yani baş, başkasına geçelim. Ee, mini barlarımız var. Bunlar sanırım spor için diyette olanlar. Şimdi ikisini de deneyeceğiz. Ben istemiyorum yemek. Emin misin? Ya da yiyeceğim, tamam. Ben istiyorum aslında. Annem neden bunlardan beş tane daha sipariş etmedim. Ben diyette yemek istiyorum. Tamam, yemeyeceğim. Evet. Ee, yanlış söylemişim. Bu ekşi bir şekermiş. Bu da mini bar. Evet, deneyelim o zaman. Ee, toplam mini bardan üç tane çıktı ve şekerden de üç tane çıktı. O zaman deneyelim. Hmm, mini bar tam bana göre. En sevdiğim. Ee, e, bu ne? Çok güzel değil. Ben deneyeyim. Anne bu adam adı niye mini bar diyorsun? Çünkü paketin üstünde yazıyordu. Şekerleri de yani pek sevmedim ya. He, ben de sevmedim. Ben çok sevdim. Evet arkadaşlar, son olarak üçlü noodle'ımız kaldı. Noodle mı, ramen mi gibi bir şey. Noodle. Noodle. Evet, noodle. Bunları deneyeceğiz. En son olarak bunu sakladım. Şimdi en acısı hangisi? Sanırım bu mavisi olan en acısı. E, kızım onu ablana ver. Çünkü o acı. Hayır anne, ben pembe seviyorum. Hayır, değiştirin, bu orta acı, bu çok acı. O zaman biz bunları yapıp geliyoruz. Evet, yaptık, şimdi tadıyoruz. İlk ben tadacağım. Ağzım yandı. Su getirin, su. Anne sen bekle, ben bunu tadayım sonra. Yani güzel. Ben tadacağım. Abla şu. Abla şu lütfen. Ha! Ağzım yanıyor. Ağzım. Vay! Vay!
Evet arkadaşlar, videomuzun videomuzun sonuna geldik. Sizi çok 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 seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ağzım yanıyor anne, ağzım ağzım. Kim dedi şov yap? Ay benim ağzım durdu. Yum yum. Çok güzel. Hadi görüşürüz. Aha, ağlayacağım. Evet, bay bay.